Merhaba, ben Enes, takım kaptanıyım. Makeathon süre- sürecinde bir problemle karşılaştığımızda önce durumu hızlıca analiz ederim. Ee, takım arkadaşlarımla iletişime geçerim. Herkesin fikrini alarak ortak bir çözüm belirleriz. Kimin neyle ilgileneceği net olur. Ve, ve zaman kaybetmeden aksiyona geçeriz.
Merhaba, ben Efe. Yazılımda bir sorun olduğunda önce kendi kodumu kontrol ederim. Sonra sorun yazılımda mı donanımda mı olduğunu anlamak için Osman ve Yusuf'la test yaparız.
Merhaba, ben Yusuf. Veri akışında, veri akışında bir problem olduğunda önce bağlan, bağlantıları kontrol ederim. Sonra Efe ile yazılım tarafını yazılım tarafını inceleriz. Enes yönlendirir, Osman testleri yapar. Hep, hep birlikte hızlıca bir çözüm buluruz.
Merhaba, ben Osman. Donanım kaynaklı bir sorun çıktığında dev- önce devreyi test ederim. Sonra Efe ve Yusuf'la birlikte de sistemin genelini kontrol ederiz. Koordineli bir şekilde çalışarak problemi kısa süre içinde çözeriz.